Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Tema Park'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte e, o devasa roller coaster'ımı yapıyorum. Ve arkadaşlar e, teknik arızalardan dolayı falan size o en baştan yap, yapılmış halini gösteremedim. Yani en baştan yapmış şeyimi gösteremedim. Arkadaşlar onun için şimdiden özür diliyorum ve şimdi kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi inşallah çekerim. Yani hep oyundan attı. Oyundan attı. Hep bir şeyler oldu. Yani çekemiyorum. O yüzden arkadaşlar yani inşallah şimdi bir şey olmaz. Amin diyoruz. Ve şimdi T nasıl? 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar ben sıkıntıyı düzeltip geliyorum ve oyunu bir türlü çekemiyorum. Çekemiyorum arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'a atacağım. Siz de göreceksiniz. Hep her deneyişimde videoyu çekip deneyişimde oyundan atıyor beni. Neden anlayamadım ama bu devasa şeyi yaptığımdan dolayı mı atıyor? Başka bir sebebi mi var? Güncelleme, güncelleme mi geliyor şimdi? Anlayamadım arkadaşlar. Şimdi bakayım. Kaç dakika olmuş. Arkadaşlar siz bunu şimdi iki dakika izleyeceksiniz. iki dakikalık izleyeceksiniz bunu. Ama ben iki saattir uğraşıyorum bunun için. iki dakika izleyin. iki dakikayı izleyin arkadaşlar. Lütfen izleyin. Her anlayın benim nasıl zorluklarla video çektiğimi anlayın istiyorum ya. Hep oyundan atıyor, hep uğraşıyorum, ses yankısı falan yapıyor. Belki de şimdi de yapıyor. Yani arkadaşlar ben bunu YouTube'a atıyorum. Hiç şey olmayacak, intro falan olmayacak. Sonra da hiçbir şey koymayacağım. Direkt bu haliyle atacağım arkadaşlar. Tek ismini falan yazacağım. Arkadaşlar çok zor video çekiyorum. Çekemiyorum hatta. Arkadaşlar burada bitiriyorum bu videoyu. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Ben bu roller coaster'ı yapacağım ama üzgünüm, size videosunu çekemeyeceğim. Ve hmm, arkadaşlar dediğim gibi çekemeyebilirim. O yüzden şimdiden özür dilerim. Ee, yani dediğim gibi Çekemezsem hiç kusura bakmayın. Eğer çekersem de bir yolunu bulup çekmişimdir arkadaşlar. Lütfen izleyin ve like atın ve abone olun ya. Ben çok uğraşıyorum. O montajı koy, iki saat bekle, şunu yap, bunu yap, onu yap. Bitiyorum. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kapattım, ben bunu ayarlayacağım. Videosunu çekemeyeceğim ama yani bitirdiğimin videosunu çekerim belki. O belki onu da çekemeyebilirim yani. Arkadaşlar bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.